Çok gündemli. İkinci el otomobil pazarında şu an bir sessizlik hakim. Ee, bu kurların düşüşünden sonra bir belirsizlik e, insanlarda oldu. Şu an ne alış var ne satış var. Ee, hiçbir şey yok. Vatandaşlar kurun kurdaki belirsizlikten, kurun düşmesini beklediğinden dolayı şu an e, daha da düşer mi diye yeni araç alımı yapmıyorlar. Fiyatlarda e, tabii ki bir indirim oldu. yüzde onluk bir gerileme var sıfır ve ikinci elde. E, şu an e, insanlar beklemede. E, doların dolar kurunun sabitlenmesini bekliyorlar. Doların düşüşü de çıkışı da bizi etkiliyor açıkçası. Yani düşünce insanlar e, tedirgin oluyorlar, endişeleniyorlar, araç almıyorlar. Yükselince de e, daha fazla yükselir mi diye panik olup bu sefer çok fazla talep oluyor. Çok fazla talep olunca bu sefer de piyasa yükseliyor. Böyle bir e, ikilem var. Bu bütün dünyadaki pandemiden sonra bu işte küresel ham madde kriziyle beraber e, pandemiden sonra bugüne kadar çok sert bir yükseliş trendi oldu. Bu yükseliş trendinde e, şu an artık e, durmuş vaziyette. Çok fazla yükseleceğini ben zannetmiyorum. Hatta şu an e, biniciler için, müşterilerimiz için alım fırsatı olduğunu düşünüyorum. Yani bundan sonrası için e, benim piyasadaki öngörüm artık yatay seviyede ilerler.
Şu anda şöyle söyleyeyim sana, iki yüz elli bin liralık bir araba yüz doksan da yapsak satılmıyor. Çünkü herkes zannediyor ki bayağı bir düşecek. Ya işte herhalde yaza doğru toparlanır. Bu dolar düşünce piyasaya e, stokçular mal sürdü. Adam satmıyordu. E, dolar düşünce aman fiyatlar düşecek diye piyasaya bayağı mal sürdüler. Aslında o e, mallar şu anda piyasayı biraz allak bullak etti. O kadar belirsiz ki ne olacağı belli değil. Düşecek mi, çıkacak mı? Ama diyorum ya işte düşüyor ama biz şu an düşmesine seviniyoruz. Yani biz araba başı belki yirmişer otuzar bin lira, belki beş yüz altı yüz bin lira kaybediyoruz düşerken. E, tabii çıkarken de kazandık sonuç olarak. Düşerken kaybediyoruz ama seviniyoruz. Niye? Yani e, araba fiyatları biraz daha normale dönüyor. Yani stabil piyasa bizim için en iyisi. Ne düşecek ne çıkacak. Stabil, ne işler böyle çok iyi ne çok kötü. Orta düzeyde olan işte biz çok güzel para kazanıyoruz. Şimdi bu piyasada alıyorsun, piyasaya göre alıyorsun, e düşüyor. Ya ne yapacağını şaşırıyorsun.
E bir de biz hani böyle onlu onlu, yirmili yirmili bazı arabalarda pazarlık ediyoruz. Yani zararlarımız ya da karlarımız çok arası makas çok açık oluyor.
Abi o rakam.
Müşteri
Evet.